Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Evet sayın arkadaşlar, 23 Eylül tarihine geçtik. 23 Eylül tarihinde de görüyorsunuz yaptığımız diğer kısmın çelik kalıp uygulaması. Yaptığımız diğer kısmın çelik kalıp uygulaması ama şurada şöyle bir hata var. Fark ettiğiniz üzere yazılar yan kalmış böyle. <laughs> İşte bu yazılı olanı vurmaması gerekiyordu aslında. Onu ayırması gerekiyordu. Burada böyle bir hata olmuş. Neyse, bunun ek kısmının nasıl olduğunu görmüş olacağız. Bir de o da bizim için iyi olacak. Evet, bakın burası ek kısmı yapmış. Mesela burasının çelik kalanını sökmüş. Buranın çelik kalıbını bırakmış ve buna ek olarak takarak devam etmiş sayın arkadaşlar. Ve artık tamamen burayı kapatacağız. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Meselenin anlaşıldığını düşünüyorum. Zaten çevre düzenlememiz, kepçenin yaptığı işlemler de bitti ve toprak sıkışmış gibi görünüyor. Tabii bir tane yağmur yağsa geçer gider, hiç sıkışmaz da. Alaca bolaca olur ama olsun. Ve yan tarafında biraz sıkıntılı olduğunu da gördük. Bunu bir önceki videomuzda da görmüştük. Biraz daha derinleşince daha da gördük. Bu kısımlara bir çare düşüneceğiz artık. Evet, genel olarak kalıbımızda gördüğümüzde bir alt katla aynı olduğunu mantığını görüyorsunuz değil mi sayın arkadaşlar? Bir alt katla aynı işte. Bu hep aynı şekilde devam edecek. Bakın neredeyse hiç artık malzeme yok. Neredeyse hiç kesim işlemi yok. Aşağıdan al, yukarıya çek. Bakın aşağıda da bir taraftan sökme işlemi var. Bakın kaçıncı günde bugün? 23 Eylül günü hesaplayın. Ona göre kirişlerin bakın. Neydi bu? Dip beşonuydu. O kirişi sıkıştıran dip beşonuydu ve onu tutan kanto malzemeydi. Onları falan artık açıyoruz. Yavaş yavaş şunları falan alırız. Tabi döşeme tahtalarını şunları almayız, ızgarayı falan da. Bu şeyleri açarız. Onların dibindekileri alırız. Yani daha şu an kirişi açmayız. Evet, bakın buranın da çelik kalıp uygulaması artık bitti. Katta devam ediyor işlemler. Bu kısmı da hatırladığınızı düşünüyorum. Burada balkonumuz olduğu için balkon çıkmamız vardı ya, konsol kısmı. Konsol kısmının çıkmasının olduğu için o yüzden daha uzun oluyordu. Hatırlayalım. Evet, bakın burada çok önemli bir şey anlatmak istiyorum. Burada usta ne yapıyor sayın arkadaşlar? Şimdi kolonlara hortum teraziyle baktıktan sonra mesela bir kolonun mesafesine göre diğerlerini alıyoruz biliyorsunuz. Farz edelim bu kolonun biraz seviyesi yüksek çıktı. Bir santim daha yüksek çıktı. Tamam mı? O zaman ne yapıyoruz? Bu kolonu tepeden bir santim kesiyoruz. Bakın alt katla Allah Allah artık yaptığımız farklılık burada bu. Bu kolonu bir santim kesiyoruz. Çünkü bütün tabliyenin eşit olması lazım kalıbının. O yüzden hortum teraziyi alıyorduk da o yüzden bir seviye eşitliyorduk. Ama şimdi farz edelim bu katta ben artık bunun bir santim kestim, tamam mı? Tekrar bir üst kata çıktı. Bu sefer de tam geldiği yerde betonda biraz bir santim aşağı kalırsa ne olacak? O zaman da işte sayın arkadaşlar böyle bir çıta malzemeyle beşonları koyduktan sonra etrafına ağız beşonu olarak İçerisine 1 santim çıta malzemeyle dolduracak. Yani ahşap malzemeyle 1 santim oradaki boşluğu dolduracak. Şu an bu ustanın bu kolon için yaptığı işlem bu. Bakın alt katla farklı bir işlem. Önemli de bir işlem. Bakın orayı dolduruyor. Evet, bizim yandaki istinat duvarımızın da hatılı atıldı. Buraya da tek yönlü ahşap kalıp yapacağız sayın arkadaşlar. Yukarıda neydi? Tek yönlü desenli çelik kalıp yapmıştık. Burada tek yönlü ahşap kalıp yapacağız. Evet, aşağılarda kalıp sökme işlemi devam ediyor. Geçiyorum. Şöyle bir sökerken gene de bir görelim. Bakın ne yaptı? O işte o dip beşonlarını sıkıştıran beşonları falan aldı. Ya bunları alır yani şu an şu teleskop direkleri şunlar bunlar alınmaz. Bakın şu beşonlar alınır. Dip beşonları, kirişlerin dibindeki beşonlar. Onu sıkıştıran, kitleyen. Çünkü artık yanal kuvvetleri çok fazla vermemeye başlar. Ama dediğim gibi hava durumuna göre bu olay çok fazla değişecek. Hava durumuna göre çok fazla değişecek sayın arkadaşlar. Devam ediyorum. Hızlı geçiyorum. Onları falan alıyor. Ben hızlı geçiyorum. Hep aynı işlemler. Evet, buranın donatısını yerleştiriyor. Bakın donatısını yerleştirirken ahşap kalıp olmasının donatısal olarak hiçbir farkı yok. Bunu algılıyorsunuz değil mi? Yine bir şey yapıldı. Burası yine basit bir uygulama. Ve bir işte dikine donatı yapıldı ve bir enine donatı yapıldı. Yukarıdaki kalıbımıza da beton geldi. Bu sefer beton dışarıdan işlem yapacak. Dışarıdan dökecek ve gidecek sayın arkadaşlar. Evet, beton atılma işlemi neredeyse bitti sayın arkadaşlar. Bir kısmına belki atılmaya devam edecek. Ve tabii vibratörleme ve masterlama veya bu tarz küçük şeyler için malalama işlemini unutmayacağız. Bakın tek yönlü yaptığımızda ne kadar fazla destek koymuştuk çelik kalıba ama çift yönlü vurduğumuzda o kadar fazla yapmıyoruz, görüyorsunuz. Şimdi buradaki bu tarih itibariyle en büyük sıkıntı şuydu arkadaşlar. Bakın bulutları da fark ettiyseniz kara kara bulutlar var. Meteorolojide de zaten yağmur uyarısı vardı. Ufak bir yağmur yağarsa beton atılma işlemi devam eder. Onda öyle çok büyük bir sıkıntı olmaz ama burasının yolu düzgün değildi biliyorsunuz sayın arkadaşlar. Eğer ki yağmur yağsaydı ve şuralar çamurlansaydı buranın betonunu atamazdık. Buranın da betonun atılması gerekiyordu. Neden? Çünkü bu çelik kalıbı kurduk, tamam mı? Bu çelik kalıp da ağır. Pahalı bir malzeme. Ağır olunca ve çelik olunca pahalı bir malzeme. O yüzden bunu çalarlardı, götürürlerdi. O yüzden bu betonun içerisine atılması önemliydi sayın arkadaşlar. O yüzden yağmurdan önce hızlı bir şekilde orayı yapmamız, yani biraz Allah yüzümüze gülüldü, öyle söyleyeyim size.
Ve gelmişken alt kısmının da şeyine atıyoruz. Yine mikserimizle. Hatılının betonunu atıyoruz sayın arkadaşlar. Gene demiştim ya iki aşamalı oluyor diye. Şuradaki istinat duvarımızı tek aşamada yapmıştık. Ama bu tarz ufak duvarlar, istinatlar iki aşamada oluyor. Geçiyorum. Betonu ayarlanıyor. Ve aşağı yukarı bitti. Ve evet sayın arkadaşlarım, şunu da söylemeyi unutmuşum. Bakın elektrik idaresi geldi ve elektriğimizi bağladı. Görüyor musunuz? Aşağıdan bir tane kablo geliyor. Buranın içerisine giriyor. Prizini gösterdim mi? Bakın detayı. Bizim de bir tane bu beyaz kablo da bizim kablomuz. Bakın şuraya da bir tane üçlü çekmişiz. Alternatif kullanabilirsin diye bir tane paralel atmış oraya da. Artık kendi elektriğimizi kullanabilir duruma geldik yani. Abonelik açıldı. Demir çubuklarını takıyor. Artık bakın şurada teleskop direkleri geldiğine göre demek ki kirişlerin taban tahtalarını falan da sökmüşler demektir bu arkadaşlar. Bakın teleskop direkler gelmiş çünkü. Döşemedekini almamışlardır da kirişlerdekiler artık gelmiş. Buradan bunu gördüğünüzde artık bunu algılayın yani. Hemen algılayabiliyor olmanız lazım demeyeyim. Algılayamayabilirsiniz. Sadece neyin ne olduğunu görürsünüz. Ama bundan sonra artık bir kat takıldı mı inşaatta, ha bu buydu, bu buydu, bu buydu demeniz lazım. Çünkü çok açıklayıcı bir şekilde anlattık. Bakın kiriş taban tahtaları oturtulmaya başlandı. Artık işlemler bu şekilde devam ediyor. Kolonların işlemleri bitti. Tabi böyle anlatınca ne kadar kolay gibi oluyor değil mi? İlk videolarda videolar sürdü. Böyle her işlemi, her detayı çektiğimiz için. Şimdi hızlı bir şekilde şey oluyor ve şu an yağmur başladı, farkında mısınız? Yağmur başladı, yağmur başladı. Tabii bir işte dediğim gibi bir çaya inilir, bir şey yapılır, biraz zaman oyalanma yapılır, ona göre hareket edilir. Ama Allah'tan bir şuranın betonunu yapmadan önce başlamadı. Şurası bir çamur olsaydı o mikser orada mümkün değil girmezdi. Diyerek bu videomun da sonuna geliyorum arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.